Bir köşegen uzunluğuna karşılık gelen telin kütlesi M alındığında bu telin kütlesi tam ortada 2m'e, aynı şekilde bu telin kütlesi M noktasında 2m'e ve toplam 4 köşegen uzunluğuna karşılık gelen bu telin kütlesi bu noktada 4m'e karşılık gelir. 2m kütleli tellerin ortak kütle merkezi bu noktada 4m'e ve 4m ile diğer 4m kütleli telin ortak kütle merkezi 2 4m kütlesini birleştiren doğrultunun tam ortasındaki bu noktada bulunur. Buna göre şekildeki sistem M noktasından iple asılmalı ki ipin uzantısı sistemin kütle merkezinden geçsin ve sistem şekildeki gibi dengede kalabilsin.